Selam arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün hesabımın son halini sizlere göstereceğim. Evimi, hayvanlarımı falan göstereceğim. Her neyse, o zaman başlıyorum. Arkadaşlar, bu arada evimi böyle çok fazla özenerek düzenleyemedim. Çünkü yani her şeyi sildikten sonra ev düzenleme böyle iştahım böyle bir anda kayboldu. O yüzden o kadar fazla özenerek düzenleyemedim evimi arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada yanımda ikizim de var. Merhaba demek ister misin?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, her neyse başlıyorum o zaman evimi gezdirmeye. Arkadaşlar, salonu bu şekilde yaptım. Bu arada arkadaşlar, normalde bunu shorts video şeklinde yapacaktım ama uzun olurdu. O yüzden normal video şeklinde yapmak istedim. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada bu şeye 80 elmas verdim az önce. Umarım kazıklanmamışımdır. Şimdi salonum hakkında ne düşündüğünü İlayda'ya soracağım. Yani ikizime.
Çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, salonumu sevmiş sanırım İlayda. Arkadaşlar, bu mutfak birazcık daha kalabalık oldu ama mutfak olmaya en elverişli oda burasıydı. Ve arkadaşlar, eski mutfağım daha güzeldi ama eski mutfağımı nasıl dizayn ettiğimi unuttuğum için böyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Yani fazla ısınamadım bu mutfağı ama bu şekilde oldu. Şimdi mutfağım hakkında ne düşündüğünü İlayda'ya soracağım. Nasıl olmuş mutfağım?
Bence çok güzel olmuş.
Teşekkürler. Arkadaşlar, bu banyo birazcık daha kötü oldu. Yani buradaki tüm odalar eskisinden daha kötü oldu bence. Bilmiyorum, ben fazla ısınamadım. Odam da yine aynı şekilde böyle oldu. Yani umarım sevmişsinizdir. Ben bunu da fazla sevmedim. Eskisi daha güzeldi. Şimdi İlayda'ya ne düşündüğünü soracağım. Sence nasıldı?
Bence güzeldi.
Arkadaşlar, şimdi üst kata geçtim. Sence nasıl olmuş İlayda?
Güzel.
Cidden bak, bence İlayda kalabalık şeylerden hoşlanmıyordu fazla ama cidden güzel mi?
Evet.
Oha, şu an çok mutluyum. Gerçekten dürüst ol, güzel mi?
Güzel değil.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu odayı hayvanlarım için bir oda yapmak istedim. Yani bu şekilde oldu. Şimdi üst kata geçiyorum. Burada üst kat misafir odası. Yani bilmiyorum, böyle boş oda olunca bu şekilde değerlendirmek istedim. Bu arada arkadaşlar, eğer çok odalı bir eviniz varsa ve düzenleme fikriniz yoksa benimkilerin aynısını kullanabilirsiniz. Hiçbir sakıncası olmaz. Yani aynısını bile kullanabilirsiniz. Hiçbir sakıncası olmaz. Burasını giyinme odası yapmak istedim. Yine boş oda olduğu için bir şekilde değerlendirmek istedim. Bu arada İlayda aramızdan ayrıldı arkadaşlar. <laughs> Her neyse. Üst kat bebek odası. Arkadaşlar, ben böyle hani oyuna ilk başladığım zamanlarda boş oda kalmasın diye bebek odası yapıyordum. Ve şimdi böyle boş oda görünce yine dedim ki bebek odası yapayım. Zaten eski evim de bu şekildeydi. Yani arkadaşlar, bu evim şimdi bu kadardı. Bu kadar yani. Ve bu arada arkadaşlar, kanal petim sadece bir kedi. Yani Şükraniye. Adı neden Şükraniye diye sormayın. Her neyse, yani bunu seçmemin sebebi çünkü hem böyle kedi herkese vardı hem de bende bir anısı olduğu için bunu seçtim. Yani adını Şükraniye koyarsanız çok mutlu olurum ama koymak zorunda değilsiniz. Her neyse, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hayvanlarıma bakıp hayvanlarımı gezdireyim. Bu arada arkadaşlar, sizinle bir konu hakkında yine konuşmak istiyorum. Şöyle Öncelikle 1000 abone olduğum için, yani şu an 1380'lerde bir şeyim ama hepinize çok çok teşekkür ederim. Ben yine bunun için kreatörlük başvurusu yaptım da şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Şu ana kadar sadece 3 tane linç geldi. Az mı çok mu bunu bilmiyorum. Daha önce bir kanalım vardı ama 30 abonesi falan vardı. Yorum bile zor geliyordu. O yüzden hani bu 3 linçin çok mu az mı olduğunu da bilmiyorum ama bir kişi şöyle demiş. Çok hızlı arttın. Bot mu basıyorsun demiş. Şöyle ben ona yanıt da verdim ama burada açıklamak istiyorum. Hani eğer ben bot bassaydım hani izlenme ve yorumlarda bot basabilmek için belirli bir miktarda para vermem gerekiyordu ve ben yani eğer buraya para yatırsaydım bence buna yatırmazdım. Kendime görünüş falan alırdım. Yani aynı zamanda şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben sadece 10 günde falan hani ben bu hayvanları nasıl toparlayabilirim ki? Yani şu an 13 gün oldu ama ben 1000 aboneye 10 günde falan oldum. Yani ben bu hayvanları o zaman nasıl toparlamış olabilirim ki? Yani tek başıma 10 günde yani bu kadar hayvanı elde etmem zaten mümkün bile değil yani. O yüzden yani kanıt olmuştur umarım bu. Ayrıca bir şey diyeyim arkadaşlar, küçük hayatım oldu. Ben hepinize çok çok teşekkür ederim küçük hayat verdiğiniz için. Ayıcık verdim karşılığında. Bence yani bilmiyorum, ben küçük hayatın bence bir anısı vardı ve ben de bu yüzden yapmak istedim bunu. Bu arada arkadaşlar kulübüm var. Gelirseniz yani mutlu olurum. Ama bu arada şöyle söyleyeyim. Eğer her gün puan kasan birisiyseniz gelmenizi önermiyorum. Çünkü ben her gün puan kasmıyorum ve kastığınız puanlara yazık olur. Ama onun dışında gelmek isterseniz tabii ki de gelebilirsiniz. Yani çok mutlu olurum. Bu şekilde arkadaşlar kulübümün adı zaten Tatlı Seyirler. Gelirseniz cidden mutlu olurum. Bu arada sadece 5 puan kasmış. Kusura bakmayın. Bu arada bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaş listem doldu. Yani şöyle söyleyeyim, ben böyle partilerde veya hangi dünyada olduğum kişileri bug'la kabul etmem ama onun dışında arkadaş listem doldu ve eğer veren kimse yok. Çünkü zaten ben ilk videomdan sonra tüm arkadaşlarımı neredeyse hepsini sıfırladım. Böyle ikizim veya küçük kardeşim haricinde hepsini sıfırladım ve yani baştan başladı. Eğer veren kimse yok zaten, hani birkaç kişiyi silsem olsa bile silsem bile zaten normalde 125 iken arkadaşlık listem 138. Bu yüzden kabul edemem ama benimle arkadaş olmak istiyorsanız size bir fikrim daha var ve benimle o şekilde de arkadaş olabilirsiniz. Bu hesaptan bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz arkadaşlar. Bu hesap küçük kardeşimin hesabıydı eskiden ve o hesabını bana verdi. Kendisi yeni hesap açmak istediğini söyledi. Yani tüm hayvanları falan kendine aktardı ama bu hesap ismi ve kodu bu şekilde. Arkadaşlık isteği atarsanız çok sevinirim. Daha fazla kişiyle daha fazla böyle beraber olmak istiyorum. Hepinizle birlikte olmak istiyorum. O yüzden bunu yaptım ve ileride muhtemelen kreatör olursam umarım bu benim takas hesabım olur zaten. Sanırım biraz boş konuşmuş olabilirim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Hoşçakalın arkadaşlar.